Tekrardan merhabalar. Bir önceki videomda diyet sayfamı neden açtığımı ve nasıl ilerlediğimden birazcık bahsetmiştim. Şimdi birazcık daha detaylı bahsedeceğim. Diyete başladığınız zaman bir motivasyon kaynağına ihtiyacınız oluyor. Benim de motivasyon kaynağım sayfamdı, diyet sayfamdı. Oraya her şeyi atıyordum, her şeyimi orada paylaşıyordum zaten. İlk açtığım zaman böyle çok kişi takip etmiyordu tabii ki beni. Hatta çok nadir takipçilerim oluyordu. Genellikle işte arkadaşlarım vesaire takip ediyordu beni. Bu, bu şekilde ilerledim ve orada işte yediğim içtiğim her şeyi paylaşıyordum. Yani yaptığım spordan yediğim ara öğüne kadar her şeyimi paylaşıyordum. Uyanır uyanmaz elime alıp işte bugün neler paylaşsam, işte bugün neler yapsam diye bakıyordum sürekli. İlk başlarda böyle güzel diyet sayfaları vardı. Onları takip ediyordum. İşte onlara yorum atıyordum. İşte siz nasıl yapıyorsunuz veya böyle hani onlardan fikir almaya çalışıyordum. Böyle böyle birazcık tanınmaya başladım ya da onlar beni takip etmeye başladılar. Ben küçüldükçe sayfa büyüdü. Böyle <laughs> anlamsız bir şey oldu. Sayfa büyüdükçe insan, yani takipçilerim çoğaldıkça kendime daha çok böyle bir sorumluluk sahibi oldum. Öyle söyleyebilirim. Yedi, yediğime içtiğime iki üç kat dikkat ediyordum. Çünkü beni takip eden insanlar vardı. Beni örnek alan insanlar vardı. Çünkü e, kilo verdikçe insanlar nasıl kilo verdiğimi, hangi şekillerde kilo verdiğimi merak ediyorlardı ve e, örnek alan bir kısım vardı. O yüzden onlara düzgün bir örnek olmak adına çok dikkat ediyordum. Yediğime, içtiğime, paylaştığıma. Yani benim öğün saatlerim vardı ve öğün saatlerimi asla geçirmiyordum. Mesela ben yaklaşık bir, bir buçuk yıl falan ailemle hiç yemek yemedim. E, çünkü onların yemek saatleriyle benim yemek saatlerim bir olmuyordu. Onların yediği şeylerle benim yediğim şeyler bir olmuyordu. Ben Adanalıyım. Bir önceki videomda bahsettim size. Buranın yemekleri aşırı yağlı, tuzlu <laughs> ve çok fazla. Yani benim yiyemeyeceğim türden şeyler olduğu için hiçbir zaman ailemle yemek yiyemedim bu e, serüvende. Ve hani böyle güzel öğünler paylaşmaya çalıştım. İnsanlara fikir olsun, işte bunları yiyebilirsiniz, ben bunları yiyerek zayıflıyorumu göstermeye çalıştım. Bu hesabı da e, iki bin on sekizde açtım, Mayıs ayında. Bu şekilde ilerledim. Yaklaşık işte bir yılda, bir buçuk yılda elli altı kilo verdim. E, kilo vermeye başladıkça ve kilo verdikçe bu elli altı kiloyu verme sürecimde yani diyeti bırakmamamın nedenlerinden biri de sizsiniz. Gerçekten bana olan inancınız ve tebrik mesajlarınız, yorumlarınız beni aşırı motive ediyor. Bana nasıl motivasyonunu kaybetmiyorsun, nasıl bu kadar motive oluyorsun diye soruyorsunuz. İşte benim dediğim gibi bu sayfa beni çok etkiliyordu. Sizlere de hep söylüyorum. Eğer böyle bir yola çıkacaksanız ve etrafınızda sizi motive edecek, size destek olacak insanlar yoksa böyle bir sayfa açabilirsiniz. İlk başlarda tabii ki çok yüksek takipçiler olmayacaktır ki olmasın da. Sizin amacınız şu an kilo vermek ve bu yolda ilerlemek. Zaten güzel şeyler paylaştıkça, kendi yaşantınızdan samimi şeyler paylaştıkça E, takipçi sayınız da artacaktır. Ama dediğim gibi önemli olan bu olmamalı kesinlikle. Önemli olan sizin diyet serüveniniz olmalı. Bana e, attığınız mesajların çoğu benim takipçim artmıyor, işte benim takipçim çoğalmıyor, sen nasıl takipçi kastın gibi cümleler e, oluyor. Ben, benim öyle bir gayem, öyle bir amacım yoktu kesinlikle ve takipçim arttı yani. Ben bir şey yapmadan arttı. Ben işte before after'larımı paylaştım, yediğimi içtiğimi paylaştım, ara öğünlerimi paylaştım. Özellikle yaptığım sporları paylaştım. Bu şekilde insanlar merak edip beni takip ettiler. Siz de böyle yapın. Yani takipçiniz artmadı diye diyeti bırakmayın. Böyle insanlar gördüm, görmedim değil. Yani önemli olan takipçi sayınız değil, sizsiniz. O yüzden kilo vermekse amacınız, bunu kendiniz için yapın. Ne bir başkası için ne takipçi için. E, sayfamın bende etkisi bu şekildeydi. E, bu videonun konusu da böylelikle bitmiş oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. E, hepinizi seviyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz. <laughs> Bunu söylemek zorunda mıyım? Gerçekten mi? Tamam.